Sevgili 4. sınıf öğrencilerim, Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4. sınıf Türkçe ders kitabı 2. temayı tamamen bitiriyoruz. Tema değerlendirme soruları yapıp 3. temaya geçeceğiz. Evet, Mustafa Kemal Paşa Ankara'da metnimiz var. Okuyalım hemen kısa bir metin. Mustafa Kemal Paşa ve mücadele arkadaşları halkın coşkun gösterileri arasında Kırşehir'den ayrılıp 27 Aralık 1919'da Ankara'ya ulaştılar. Şehrin bütün halkı Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Paşa'yı Dikmen sırtlarında karşıladı. Yüzlerce atlı ve yaya ulusal giysileri içinde kılıçları ve tüfekleriyle gösteriler yapıyorlar, yöresel oyunlar oynuyorlar. Mustafa Kemal Paşa'yı bağırlarına basıyorlardı. Mustafa Kemal Paşa otomobilinden inerek halkı selamladı. Onu böyle kendi aralarında gören Ankaralılar o güne dek görülmedik sevinç gösterilerinde bulundular. Ulusal kahramanı alkışladılar. Mustafa Kemal Paşa önce Ankara Vilayet Konağı'na gitti. Orada biraz dinlendikten sonra kendisi için ayrılan Ziraat Okulu'na yerleşti. Aynı gün Ankara'ya gelişini bir bildiriyle bütün yurda duyurdu. Ankara böylece milli mücadelenin merkezi oldu. Bunları anlıyoruz değil mi sevgili öğrenciler? Milli mücadelenin merkezi ne demek? Kurtuluş Savaşı'nı artık İstanbul'dan değil Ankara'dan yönetecekler demek. Faruk Çil'in yazısı. Evet, metin sorularımızı birlikte cevaplayalım hemen. Mustafa Kemal Paşa ne zaman Ankara'ya ulaşmıştır? Hemen bakın üstteki metne baktığımızda ne yazıyor? 27 Aralık 1919'da Ankara'ya ulaştılar yazıyor. Yani 27 Aralık 1919'da ulaşmıştır diye kısaca yazarsınız. Mustafa Kemal Paşa B sorusu Ankara'da ilk nereye gitti? Bakın ne diyor? Şehrin bütün halkı Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Paşa'yı Dikmen sırtlarına karşıladı. Demek ki ilk olarak Dikmen sırtlarına gittiler sevgili öğrencilerim. C sorumuz Ankara'nın milli mücadele merkezi olduğu nasıl duyuruluyor? Bakın en sonuna aynı gün Ankara'ya gelişini bir bildiriyle bütün yurda duyurdu. Ankara böylece milli mücadelenin merkezi oldu. Ankara'ya gelişini ne yapmışlar? Bir bildiri yayınlayarak bütün yurda duyurmuşlar ve milli mücadelenin merkezi olmuş sevgili öğrencilerim. İkinci sorumuzda verilen yüz ifadelerinden yola çıkarak ünlem işaretini kullanabileceğiniz cümleler yazınız diye söylüyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, bakın yüzüne burada mutlu bir ifade görüyorsunuz. Mutlu ise yaşasın, harika gibi bir ünlem kullanacaksınız. Yarın tatile gideceğiz. Mesela ne diyebilirsiniz? Harika, sınavdan 100 almışım yazabilirsiniz. Yüz ifadesine bakın nasıl? Üzgün değil mi? O zaman eyvah evimizi su basmış. Başka ne diyebilirsiniz? Eyvah sınavdan düşük not almışım gibi. Tüh mahvoldum, babam rahatsızlanmış gibi ifadeler ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Evet, değil mi? Diğer sayfaya geçiyorum. Şimdi sevgili öğrencilerim bakın buradaki konular özellikle 5. sınıfa hazırlık. 5. sınıfta bu noktadan çok sorular çıkacak. Yazılılarda duymuşsunuzdur bakın tamamı artık değişti. Kendi cümlelerimizi yazacağız. Metin yazmaya alışmamız lazım. Onun için bu bölgeleri artık çok iyi öğrenelim.
Verilen özelliklerin hangi metnin türüne veya türlerine ait olduğunu işaretleyin demiş. Dizelerden oluşur. Dizeler nedir sevgili öğrencilerim? Bakın şiirler değil mi? Dizelerden oluşur. Herhangi bir konuyu açıklamak, bilgi vermek ve öğretmek amacıyla. Bakın hikaye, roman gibi değil, bilgi vermek amacıyla oluyorsa bilgilendirici metin. Mesela nedir? Mustafa Kemal'in hayatını mesela bilgilendirici bir metinde yazabilirsiniz. Veya katıldığı savaşları, katıldığı cepheleri hikaye olarak yazarsanız nasıl yaparsınız? Oradaki mesela ne yapıyorsunuz? Seyit Onbaşı'nın hikayesini yazıyorsunuz değil mi? Olayın geçtiği yer ve zaman belli ise ne yapıyoruz? Hikaye olarak ne yapıyoruz? Yazıyoruz sevgili öğrencilerim. Yaşanmış ve yaşanabilir olaylar nedir? Yine hikaye edici metinlerdir. Yaşanmış ve yaşanabilir olaylar zaten nedir? Hikaye edici metinlerin en belirgin özelliğidir sevgili öğrencilerim. Belirli bir ritim ve uyum varsa, ahenk varsa nedir? Mesela kafiye, uyak dediğimiz şeylerde şiirde olur değil mi? Kulağa hoş gelmesi için. Düşünceler kısa ve kesin cümlelerle, yani bilgi verici olduğu için bilgilendirici metin düz yazılardan. Evet, bilgilendirici metinlerde, hikaye edici metinlerde ne yapıyoruz? Şiir gibi yazmıyoruz. Her ikisi de bilgilendirici ve hikaye edici metin düz yazıdır. Şair kime deniyordu? Şiirin yazarı olduğu için evet şiir türlerinin olur. Verilen bilgilerin doğruluğu kesin. Bu bakın bilgilendirici. Çünkü sanki bir akademik makale gibi sevgili öğrencilerim bilgi verir. Çünkü hikayelerde bazen küçük değişiklikler, yorumlar olabilir ama bilgilendirici metinlerde kesin olan cevaplar verilmelidir. Evet, eş sesli kelimelerin farklı anlamlarını istiyor. Burada diz kelimesini vermiş. Bakın bardakları rafa dizdim, sıraladım şeklinde. Okulda dizimi, bu da insanın vücut organlarından dizi bahsediyor değil mi? Okulda dizimi sıraya çarptım. Ne yapabiliriz? İki farklı anlamda kullanıyoruz. Ben kelimesi okulda şiir yarışmasında ben kazandım. Bakın şahıs olarak, insan olarak yüzümde bir sürü ben çıktı. Et beni gibi değil mi sevgili öğrencilerim? Bir deri parçası. Dal kelimesini iki anlamda kullanıyorum. Ağacın dalları, bu zaten gerçek anlamı. Basketbol dalında derken basketbol branşında yarışmalar iptal edilmiş derken de branş anlamında bakın iki farklı anlamda kullandım. Ara kelimesi, bu ara geceleri karanlık olur. Yani bu ara derken bakın süre olarak kastetmiyorum. Şu şekilde bir aralık var mesela. Bunu ne yapıyorum? Aralık anlamında kullanıyorum. Bu ara derken mesela ışık almıyor, geceleri karanlık olur anlamında. Evet, iki yerin arası şeklinde. Bayramda anneni ara, telefon etmek anlamında. Yoksa çok üzülür derken de bakın ne oldu? Farklı bir anlamda kullanmış oldum sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi çoktan seçmeli testlerimiz var. Verilen cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır? Mecaz anlamı neydi sevgili öğrencilerim? Gerçek anlam dışı. Evet. Gözleri, bakın insan gözü gerçek anlam. Bu ince hareket. Burada sevgili öğrencilerim ince hareket nedir? Kibarlık anlamında, yani gerçek anlam dışında mecazdır. Karpuz ne kadar da ağır, kilo olarak gerçek anlamda. Haziran ayının gelmesi havalar ısındı, sıcaklık anlamında. Bu da gerçek anlamdadır. Evet.
Verilen cümlelerin hangisinde benzetme? Bizim benzetme adımız hemen aklımıza hangisi geliyor sevgili öğrencilerim? Gibi. Her zaman olmak zorunda değil ama ilkokulda bunları anlayabiliyorduk. Sonraki senelerde biraz zorlaşacak. Benzetme. Çocuklar masanın başında arı gibi. Bakın çocukları ne yapmış? Arıya benzetmiş. Kimseler görünmüyordu ortalıkta. Bir benzetme yok. Bahçemizdeki ağaçlar kuşların evine benzetilmiş. Bakın ağaçlar kuşların evine benzetilmiş. Burada da var. Yani 1 ve 3'te var. Mahallede bir telaş herkes almıştı. Bir benzetme yok. O zaman cevabımız 1 ve 3 şıkkı olan D şıkkıdır sevgili öğrenciler. Verilen cümlelerden hangisinde neden sonuç anlamı vardır? Şimdi sevgili öğrencilerim neden sonuçla bakın bir sonraki derste öğreneceksiniz. Amaç sonuç nedir? Farkı nedir sevgili öğrencilerim? Amaç sonuçta geleceğe yönelik. Yani gerçekleşip gerçekleşmediği belli değildir. Neden sonuçta her ikisi de gerçekleşir. Bakın şimdi milletimiz birlik ve beraberlik içinde hareket ettiği için savaşta galip geldik. Bakın galip gelmek bir sonuçtur sevgili öğrencilerim. Niçin diye soruyoruz. Milletimiz birlik ve beraberlik içinde hareket ettiği için. Bu da sebebidir. Sebep ve sonuç C şıkkındadır. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Bakın millet açıldı. Sebebi var mı? Yok. Yüzlerce kahraman annemiz düşmana karşı cesurca mücadele etti. Niçin? Sebebi var mı? Yok. Atatürk Bandırma isimli bir vapurla Samsun'a doğru uzun ve zorlu bir yolculuğa çıktı. Tamam, sonuç. Niçin çıktı? Bakın Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için çıktı deseydi, sebebini yazsaydı olurdu. Ama hiçbirinde A'da, B'de, C, D'de sebepleri verilmemiş. Şiirin ana duygusunu istiyor. Burada da uyarmak istiyorum. Bakın bize nasihat, öğütten bahsetmiyor. Duygu nedir? Sevgi, saygı, özlem, minnet, sitem böyle şeylerdir. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir derken ne diyor bakın? Vatan uğruna ölmekten, vatan sevgisinden bahsediyor sevgili öğrencilerim. Verilen cümlelerden hangisinin noktalama yanlış yapılmıştır? Bakın hangi kitabı alacağıma karar veremiyorum. Bitmiş bir cümle. Bakın soru sormuyor. Hangi kitabı alacağını bilmediğini söylüyor. Hangi kitabı alayım diye sorsa soru işareti olurdu. Bir dönem kapanıyor, yeni bir dönem başlıyordu. Nokta. Burada ne olması lazım sevgili öğrencilerim? Nokta konulması lazım. Yanlışlık yapılmış. Anadolu'da misafir ağırlamak çok önemli bir gelenektir. Nokta. Düzenli çalışmak başarının anahtarıdır. Nokta. Ne soru soruyor ne bir açıklama var değil mi? Sıradan cümleler sonuna nokta koyuyoruz. Atasözlerinin anlamlarını veya deyimlerin anlamlarını yazın demiş. İyilik eden iyilik bulur. İyilik yapan karşılığını görür anlamında değil mi? İyilik eden kimseye zamanı geldiğinde başkaları da iyilik ederler. Bu kadar. Akıl akıldan üstündür. Bir kimsenin düşünemediğini bir başkası düşünebilir. Yani sen en iyisi olamazsın. Gelir senden daha iyi birisi düşünebilir. Onun için başkalarının fikirlerine saygı duyup istişare etmeli. Onların fikirlerini de dinlemeliyiz. Doğru söz yemin istemez. Yemin yalan olduğu düşünülebilen sözün doğruluğuna inandırmak içindir. Sözün doğruluğunda kuşku yoksa yemine gerek yoktur demek sevgili.
Öfkeyle kalkan zararla oturur. Bu da çok meşhur. Çok öfkelenirseniz zararını siz görürsünüz diyor. Aniden öfkelenerek sergilenen davranışlar yanlış sonuçlar doğurur. Zarar görebiliriz diye de ekleyebilirsiniz. Şimdi buraya ülkemizin bugünlere gelmesine büyük katkısı olan şehit ve gazilerimiz için şiir yazınız demiş. Bunlar bizim neyimiz sevgili öğrencilerim? Atalım. Bakın ne yazdım? Vatan bekçileri diye başlık attım. Sizler kanınızla vatanı sulayan, sizler ülkemizi aydınlatan, sizler gözünü kırpmadan can verensin şehit atam. Bizler rahatsak ülkemde, evlatlarım sizin sayenizde, hepimiz minnetle hizmetinizde, size borçluyuz canım atam. Bu da Kolay Okul'dan sevgili öğrencilerim, sizlere bir şiir olsun. Yazarı kim derseniz ben yazdım. Kolay Okul diyebiliriz. Evet sevgili öğrencilerim, burada galiba bitiyor. Evet, 76. sayfadan itibaren 3. temaya başlayacağız. Sevgili öğrencilerim, normalde önümüzdeki hafta yazılı haftamız gelmişti. Öğretmenimiz yazılı artık sizi yapmayacaktır. Yazılıları 4. sınıfta kaldırdık. Fakat sizlere not vermese de değerlendirmek, seviyelerinizi belirlemek için bakın küçük ünite sonu testler, değerlendirmeler yapacaktır. Bu şekilde yapacaksa lütfen bana yazın. Çünkü hazırladığım değerlendirme soruları var. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Yani yazılıların benzerleri şeklinde öğretmen size seviyenizi belirlemek için testler uygulayacaktır. Evet sevgili öğrencilerim, lütfen diğer videolarımızı izleyelim. İstediğiniz hangi ders, hangi sayfa varsa bana yazmayı unutmayın. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.